ÇEKMEKÖY SİVASLILAR Derneği 6. Olağan Kongresini gerçekleştirdi. Kongreye dernek üyelerinin yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. Seçimler sonucunda Yücel Aydın üyelerin oylarıyla derneğin yeni başkanı seçildi.
Kabul etmeyenler, evet, bu değer maddemizde kabul edilmiştir.
Çok kıymetli divan, çok kıymetli muhtarlarımız, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanları, meclis üyeleri, çok kıymetli kadın kolları başkanımız.
Yücel Aydın seçimin ardından yaptığı konuşmada Çekmeköy'deki tüm hemşehrilerini tek çatı altında toplayacaklarını söyledi.
Mevlana ne güzel söylemiş. Kum fani, yol mukaddes. Bir gün verilecek son nefes. Ne makam kalıcı, ne heves diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Kongrede konuşan katılımcılar birlik, beraberlik mesajları verdi.
Allah yar ve yardımcısı olsun diyor ve emeği geçen tüm yönetim kurulu üyelerimize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Şunu anladım ki o topraklarda, o coğrafyada yaşayanlar gerçekten yiğit insanlardır.
Biz burada siyaseti bir derneğin kongresine geldik. Bundan önceki dernek başkanıma ve yönetimine çok çok teşekkür ediyorum.
Umarım kongremiz hayırlara vesile olur. Yeni başkanımız olacak olan Yücel Aydın Başkanımız bizlerin zaten kıymetlisi. Allah'ım hayırlı hizmetler yapmayı nasip eylesin diyorum. Kongremiz tekrardan hayırlara vesile olsun.
Sevgili hemşehrilerim, toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah.